Yani saat 9 burada şu anda ve hava böyle aydınlık. İnanamıyoruz gerçekten. Çok güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından gelen birbirinden yeni paylaşımları iletmeye devam ediyorum. Sizler için oyuncularımızdan gelen birbirinden yeni paylaşımları bir video haline getirerek yepyeni kamera arkası görüntüleri de videolarıma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Oyuncularımızın eğlenceli ve renkli set paylaşımları gelmeye devam ediyor. 71. bölüm set çekimlerinden gelen bugünkü görüntüleri sizler için iletmeye devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. 71. bölüm set çekimleri heyecan dolu devam ediyor. Eğer bu tarz paylaşımlar anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.